Merhaba arkadaşlar, Futbol Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Hatayspor maçını izleyeceğiz.
Fenerbahçe, ben Ali Karakoçan Maçondayım. Maçın heyecanını sizlere yansıtmaya çalışacağım.
Evet Furkan, nasıl geçer maç?
Ekranları başında bizleri takip eden futbol severlere iyi akşamlar diliyorum.
Ama pek ümitli değilim de berabere bitsin benim işime gelir.
Maç başladı.
Sıkıntı yok yani.
Ben Galatasaray'ın rahat 3-0 kazanacağını düşünüyorum. Icardi'den de bir gol bekliyorum. Bakalım başarılar Galatasaray.
İçeriye girdi, yaptı ortasını arka tarafa. Derrick sol kanattan gelişecek Galatasaray'ın hata.
Hadi oğlum aç bir orta.
Zaha bir pas daha.
Kön geliyor.
Topu aldı. İçeriye girdi. Şimdi pası.
Gelmiyor.
Vur.
Hakim Ziyech savunmadan döndü.
Hadi be.
Torreira. Mertens oynadı. Mertens içeriye baktı. Mertens'in ortası.
Vur.
Bir kafa.
Allah be.
Gelmez.
Vur lan.
Döndü. Barış Alper Yılmaz kaleci vuruşu yapamadı Halil Dervişoğlu.
Top bir türlü kaleye gitmedi ya.
Rakibinin Barış içeriye girdi. Barış çizgiye indi.
Hadi be.
Müdahale geldi Kuman'dan. Galatasaray kullanacak köşe vuruşunu. Mertens'in ortası. Ceza sahasına.
Gol! Gol be! Mauro Icardi!
Icardi!
Ne oldu lan?
12. dakika. Ali Sami Yen'de Icardi.
Mauro Emanuel Icardi.
Kaldığı yerden Mauro Emanuel Icardi. Rivas karşısında iki süratli oyuncu Barış Alper. Rivas'ta girmiş oradaki mücadele. Rivas bırakmadı. Barış Alper kurtardı. Rivas yine öne geçti. Barış Alper şimdi yaptı ortasını içeri.
Gol!
İkinci gol dışarıya.
Allah be!
Boş kaleye atamadı amına koyayım. Gol sandım.
Icardi dışarı yaptı.
Vallahi gol sandım.
Kale sahası içinde
Boş kaleye atamadı.
Abi nasıl atamadım bunu ya?
Barış Alper Yılmaz. İşte izliyoruz.
Vallahi gol sandım.
Burada Rivas'ta ikili mücadelesi. İçeriye böyle gönderdi Icardi.
Abi Allah!
Boş kale. <laughs>
Yakın mesafede kale sahası içinde %99'luk gol şansı.
Top sekmiş ama ya. Tam
Kendi filelere gitti, topu dışarıya attı. Girema. Rivas sol kanatta top istedi.
Oo.
Şimdi Rivas'a.
Boş.
Rivas topu aldı.
Vur lan.
Muslera!
Kaç Rivas vuruyor.
Vur.
Fernando.
Abi vuruşa bak ya.
Muslera!
Amına koyayım.
İstediği vuruşu yapamadı Rivas.
Vallahi var ya dedim gol olacak.
Atakaş Hatayspor'un gole yaklaştığı an.
Abi adamlar topa vurmayı bilmiyor ya.
23. dakika.
Kaçan golü görmen lazım.
Barış Alper. Mertens içeri baktı. Mertens kale.
Allah be!
Kaleci mi kurtardı direkten mi çıktı lan?
Ya direğe çarptı ya.
22. dakika.
Ah be Mertens be.
Mertens'in vuruşu üst direğe çarpıyor ve dışarıya çıkıyor. Ve Ali Şansalan ilk 45 dakikayı bitirdi sevgili futbol severler.
Evet. İlk yarı bitti. İlk yarı Galatasaray 1, Hatayspor 0. İlk yarı Galatasaray adına güzel bir ilk yarı geçti.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta 13.
İkinci yarı görüşmek üzere.
dakikada ilk başlıyor Abdülkerim Dervişoğlu. Hadi. Pasını verdi Masanga'ya. Masanga'dan sol kanada Gulam. Yanında Rivas var. Strandberg içeride. Nelson. Uzun taç. Kafayla Muslera dönen.
Ya!
Gol!
Top ağlarda. 58. dakika.
Gol.
Strandberg topu ağlara gönderiyor. Atakaş Hatayspor beraberlik golünü yakalıyor.
1-1. 1-1.
Abi taştan gol yediler ya, inanamıyorum ya.
Muslera buna faul yapıldı diyor maçın hakemi de.
Taştan gol yediler.
Strandberg'in golü.
1-1.
Galatasaray 1, Atakaş Hatayspor 1. Pozisyon ekranlarınızda.
Şuraya bak bak bak. Of.
Muslera, Strandberg ve top ağlarda.
Offside diye bir şey değil oğlum.
Offside değil de faul var mı diye kaleciye.
Gol ya. Gol ya.
Muslera'dan dönen top Strandberg sahası içinde topu ağlara gönderiyor.
Hadi berabere bitsin bu oğlum be. Yapmayın be. Bir şey yok hadi ya.
İşte izliyoruz. Can var.
Öf, git izle var ya madem öyle.
Ne baktınız ya?
VAR'da izlendi ve filelere giden top gol değeri kazanmıyor.
Aa, iptal oldu.
Strandberg'in pozisyonu offside.
Offside derdi.
Offside ne dedim, bak offside dedim.
60. dakika.
Dedim.
Strandberg'in filelere gönderdiği top öncesinde
Dedim.
offside belirlendi. En direkt vuruş oyunu hareketlendi.
Ama Galatasaray'da nasıl bir hava var biliyor musun? Gol yese de atacak bir şey var yani. Sanki böyle şu an 1-1 olsa 2 atar.
Gulam.
Böyle bir şey var Galatasaray'da. Yani öyle bir hava var. Aa, bu hızlı oyuncu.
Dele Başiru top aldı. Süratli bir oyuncu.
Attın lan bunu.
Dele Başiru. Nelson karşıladı. Başiru içeriye girdi. Nelson önünü kapattı.
Nelson kapatır, Nelson kapatır.
Dele Başiru. Hakim Ziyech.
Ziyech çok iyi, güzel.
Zaha hareketlendi.
Hadi Zaha.
Ceza sahasında. Zaha kaldı.
Penaltı.
Oyun devam ediyor.
Devam devam, bir şey yok. <laughs>
Ziyech neyi pas verdi yine be.
Ömer Faruk. Kerem Demirbay girdi araya.
Bravo Kerem.
Demirbay'ın ortası. Kafayla arka taraf.
Vur lan.
Çaprazda Icardi. Kale sahasına doğru çıkardı Erce.
Ay Icardi bu nasıl şut be. Vur.
Çekmedi ki.
Abdülkerim bekliyor orada. Erce topu alıyor ve degajını yapıyor.
Yap bir hata oğlum ya. Sen de yap bir hata oğlum be.
Derek Köhn.
Sen de yap bir hata be.
Muslera. Derek Köhn. Gulam.
Ya yapmayın böyle aptallıklar. Oynayın ya.
İndirdiği yerde Vinicius. Dele Başiru.
Abi Vinicius pas versene Allah aşkına.
Kerim. Icardi koştu. Icardi araya girdi.
Aldı.
Icardi topu aldı. Kale boş Icardi
Helal lan.
Vurma be.
Erce.
Ya Açındar niye vuruyorsun?
Icardi'nin vuruşu Erce.
İstoper bekle topu ya. Vinicius boş.
Ufak bir gol şansı.
Bencil.
Erce kurtardı. 89. dakikada tribünleri ayağa kaldıran pozisyon.
Bakalım yarın çıkacak mı maç acaba?
He?
Abdülkerim oyunu hareketlendirecek.
Fenerbahçe.
Çıkmayacak oğlum, yemiyor ki.
Ne yemiyor amına?
Bıraktı Muslera'ya.
Vallahi kaybedeceklerini biliyorlar o yüzden.
Aynen.
Harbi söylüyorum, başka bir şey yok yani. Yoksa sebep söyle bana.
Aynen.
Fernandez elle temas.
Başka sebep söyle, onun dışında bir sebep söyle, yok ki.
Şanslardan düdüğünü çaldı.
Ya oğlum bu futbola bizi mi yeneceğiniz amına koyayım ya?
Berkan.
<laughs> Güleyim de boşa gitmesin bari.
Daha Hatayspor oynamıyor ki valla, o yüzden Galatasaray'da öyle çok bastırmıyor kendini.
Berkan kullandı.
Ya git ya.
Vinicius.
Hayır sen.
Kulam geliyor. Yapıyor ortayı. Torreira.
Bravo Torreira.
Bir köşe vuruşu da Mehdi Bucema kenarda.
Torreira. Torreira.
Berkan. Icardi.
Ne yapıyor? Ne oldu lan o?
Oo ne yaptın amına koyayım?
Erken.
Lan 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 lan.
Icardi koştu.
Ya Icardi.
Icardi.
Icardi araya girdi, topu aldı.
At sağ tarafa.
Icardi.
At artık.
Icardi pasını verdi Tete'ye. İçeride 3 oyuncu var Tete.
Bu adam bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz bu.
Masanga karşılıyor. Tete bekledi. Tete şimdi orta içeriye. Kerem topu
Yapamaz tabii.
Tamam şut çıkıyor şimdi.
kaçırdı.
Attığı ortaya bak.
Şut.
Ortadan Gulan. Atakaş Hatayspor 90+5'te çıkmaya çalışıyor. Orta içeriye. Kerem topu
Geri
Vur.
uzaklaştırdı.
zekalı attığı yere bak.
Ya şu baskıyı niye yiyoruz?
İstediği vuruş yapamadı. Mehdi Boudjemaa.
Ya kendi evimizde Hatay'dan baskı yiyoruz ya. Olaya bak ya.
Ne oldu ya?
90+7.
<laughs> Yok Hatay böyle de oynayamıyordu hani.
İnanılmaz bir heyecan var. Okan Buruk
Ya bari gol yemeseler bu maç 0-0 biterdi ya.
son düdüğünü çaldı.
Yere bırakmıyor ki kendini
Evet, maç bitti.
90'ı 7'de maç bitti.
yeri. Yani
Galatasaray kazanıyor.
Galatasaray 1, Hatayspor 0.
Galatasaray 1, Atakaş Hatayspor 0.
Evet Furkan Bey, maçla ilgili yorumun ne?
Özellikle son bölümünde müthiş bir heyecan vardı.
Yani pek ümidim yoktu zaten amına. Berabere demiştim de berabere de olmadı. Sağlık olsun.
Galatasaray zorlandığı maçta 13.
Son 5 dakika bastırdı Hatay ama onun dışında da pek varlık gösteremedi.
dakikada Icardi'nin attığı golle 3 puanı tek golle kazanıyor.
Galatasaray'da zaten 1-0'dan sonra öyle çok da şey yapmadı. Hani rolanti halde bir maç geçti.
3 puan Galatasaray.
Bakalım yarın Fener...
milli aradan sonra öyle oluyor hep ya.
Ya tabi milli aradan onun da şeyi var.
Son bölümde bütün hatlarıyla girmek istedi.
Bakalım yarın Fenerbahçe maçı var, ne olacak?
Maçı çıkarsa en güzel olur ne
Nasipse
Oyunu rakibine
olacak bakalım.
o maçı da izleyeceğiz.
oynamak istedi Atakaş Hatayspor.
Ondan sonra zaten derbi var. Fener derbide oynayacak, çıkacak mı derbiye?
500. maçında
Orası da meçhul.
Fernando Muslera kalesini gole kapattı.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.